İşlem yaparken video alsak olur değil mi? Hoş geldiniz. Bugün buradakileri 5 tane hayvanı, şuradaki buzağları verdik. Bu kızımıza da şimdi bir operasyon yapacağız şurada. Gördüğünüz gibi bu iltihabı akıtıp deriyi kesip dikeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Direkt bayıltıp mı alacağız bu yana?
He tabii tabii canım. Ya şey sakinleşince oraya da alabiliriz ya. Zaten şimdi birazdan mayışır. Mayışınca öbür ineğe vurur. Alır şey yap.
Yumuşamış mı?
Bayağı yumuşamış.
Zaten o şey bir hayvan ya. Öyle şey yok yani.
İyice zaten mayışacak. İçeriden hani yatırıp şey yap.
Hop.
Yıkılmaz. Orada yıkasın yıkacaksın.
Bu deriyi de ufalttık mı? Amma lodos var ya.
Fırtına yaparsa bozulur. Fırtınaya dönüşürse bozulur.
Fırtınaya daha ne olacak zaten.
Daha bu bir şey değil bu.
Şunu bir yatıralım olmazsa da.
Şey yap.
Yavaş yatıracağız oğlum. Bak yerine.
Yan yatırsanız da durur herhalde o ya. Yan bir yatırın bakalım.
Yatıralım mı abi?
Yatırın yatırın yavaş.
Yatır yatır.
Necdet abi. Bak şimdi. Geç bir yanına o zaman sen. Bırak sen. Tuttun mu?
Aa, ters yatırdınız.
Ya böyle yatırmayı biz de biliyoruz.
Yukarıya yatıracaktık.
Bu tarafa değil ya, yukarıya yatacak. Soluna yatmasın böyle.
Şuraya yatacak bak şuraya.
Tam tersi yatsın.
Üstüne yatacak.
Yemliğe yatırmamız lazım.
Şişmesin ondan sonra.
Tut ön bacaktan kaldırıverelim.
Öyle iyi olmaz.
Bak bak. Kaldırma hayvanı ya. Yatırıyor böyle sen. Tut şimdi kaldıralım. Tut Necdet abi.
Tamam. Biraz daha içeri al Gökhan orasını. Tamam.
Şunu da ser altına Necdet abi. Gel. Ben temizleyeyim mi orayı abi?
Bir tane orayı temizle, bir su getir ilk önce temiz bir kovaya.
Tut Necdet abi.
O zaten pek kıpırdamaya şeyi yok onun.
İçi bak su gibi olmuş zaten bu ya. Önceden böyle değildi bu.
Bizim de koyun doğurdu. İkiz.
Haberim var. İkiz olmuş ama süt mü yok?
Yok be, koyun ne iyi koyun. Koyun keyfi iyi.
Nasıl iyi diyor ama.
Geldi fırça sana ya.
Biri hoşuma gitmedi benim.
Ben her ihtimale karşı gene bacakları böyle ip varsa bir balya ipinle bağlayalım olması böyle.
Sen şuna bas istiyorsan. İp mi? Gökhan.
Buyur abi.
Bizim burada ip vardı. Nerede abicim?
Ne abi?
İp.
Abi organa. Organ var da başka organ var. Öbür motora var.
Getir bir tane, ayaklarını bağlayalım diyoruz yine.
Tamam var abi burada.
Ya ona bir aynen temiz.
Suyumuz geldi.
Organ işini görüyor musun ya?
Ben de şöyle rahat görüntü alabileceğim yerden.
Ne? He, görür görür onunla bağlayalım gene biz. Daha garanti.
Alın lan. Bizi de bağla. Malkay bağla. Arkaya demirleri kastırma.
Ha.
Şurada kesmiyor.
Ha ha tamam. Eve çıktım mı ben? Ha, tamam bakalım.
Bayağı bir geri çıkacak bundan yalnız.
Tamam ben arıyorum.
Çıkar bayağı öyle oldu. Böyle falan alırız bunu deriye. Kapatacak bir şekilde.
Biraz daha aşağıdan mı alacaksın?
Şöyle işte yani iki tarafı kavuşacak şekilde şey yapacağız ya. Onun hesabını yaparız da şurayı bir tıraşlayalım.
Getireyim mi daha parmadık abi?
Vallahi bir bakalım, kesmezse bir tane daha şey yaparız ya.
Biraz ısıtayım ben orayı da.
Damar mı var orada?
Bırak bakalım Necdet abi.
Şimdi nereden açacaksın?
Buradan yarayacağım da. Şu kovanın içine.
Ön bacağı çıkar değil.
Ha. Getir o ipi.
Yani düzelt
Üstümüze fışkırdı mı?
Fışkırabilir.
Bir daha.
Gökhan bağladın mı onu?
Kesenin içinde galiba.
Aynen öyle.
Ne oldu Emin?
Ne apsesi ya? Ne iltihabı bu? Allah Allah.
Görürsün şimdi. Hava da yapmış galiba.
Aynen öyle.
Gökhan buraları çok güzel kardeşim, yıkarsınız.
Özellikle çuvalın üstüne yapıyorum. Ben de gene yıkarsınız.
Kireçlersiniz.
Tamam abi.
Bizim şeydeki irinler gibi olmuş.
Gidin zaten. Baksana şuna. Ama antibiyotik bak su gibi yapmış.
Aynen işte. O dedim ya ilk başta beton gibiydi. Olgunlaştırmış apseyi. Şu an tam ideal yani kıvamı boşaltmak için.
Buradan çok var içeride. Ağrıda yaptırıyordur bu.
Tabii tabii canım.
Ah yavrum ya. Ah ne olmuş içeri ya.
Rahatlayacak ama şimdi.
Evet.
Gerçi ona ağrı yapmadı pek ya. O öyle keyfi falan yerindeydi hayvan.
Şimdi rahatlar zaten boşalınca.
Sen onu hiç kesme, ben buradan hallederim. Efendim. Neredeyim? Demir'in yanındayım. Demir'in yanındayım. Ne oldu? Tamam. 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 Tamam hadi görüşürüz. Tamam tamam.
Bunun içinde bir şey basacağız değil mi? Tentürdiyot gibi.
Tabii tabii. Şimdi zaten deriyi de alacağım ben fazla. Deriyi oradan temizleyeceğiz iyice. Sonra dikip temiz kapatacağız.
<laughs> Ne oldu Emin?
Vallahi kötü bir şey ya.
Pek senlik değil galiba bu işler.
Benlik iş değil zaten.
Eyvah. Bu iyi değil işte bak.
Aynen bu ya. Olmazsa şunu biraz o tarafa çek.
Hayvanın içinden akana baksana abi.
Pis iş değil mi Emin bu işler?
Pis.
Ya bir zaman.
Ama bu sağlığına kavuşup da bundan yavru olunca bunun tadı da hiçbir şeye benzemiyor.
İnşallah inşallah. İnşallah.
Baksana şey gibi sarktı.
Neşteri alalım, keselim biraz. Biraz temizleyelim. O sabunlu su neredeydi?
Buydu da.
Sabun yok bu abi.
Ha bu yanında.
Sabun suyu. Bunu nasıl yapmış?
Enfeksiyon. Göbekten doğduğu zaman almış mikrobu.
Tam buraya kadar şey yapmış. Apsenin şeyi şuraya kadar gelmiş.
Fıtık değil ama bak. Fıtık mı acaba dedik, o mu dedik de.
Yok değil. Dedim ya, yani
Deri büyütmüş.
fıtığın şeyi yani reddedilme özelliği olur. Öyle bir şey olmadığı zaman göbek apsesi oluyor işte. Yani fıtığın zaten kelime anlamı reddet yani şeydir. Herniye ya yırtık ve reddedilme şeyi var. Kelime anlamında zaten öyle.
Hı hı.
Yani bir fıtık deliği, reddedilme özelliği, bir de fıtığı yapan organın olması gerekiyor. Üçünde olmadığı durumda fıtık olmuyor. Keselim.
Duyuyor. Bir daha vuracaksınız mı yine acaba?
Biraz daha vursak aslında bir sisi daha yapamam aslında.
Duyuyor.
Hissediyor, diktirmez çünkü.
İyice bir gözü vallahi bakıyor zaten.
Aynen öyle. Tamamen zaten büyük hayvanlarda tamamen yok lokal değil.
Lokal.
Ya tam anesteziye büyük hayvanları aldığında solunum sorunu çıkıyor. Ondan biraz yani canlı kalıyor mecburen.
Ne vuruyoruz buna?
Ksilazin, ketamin, bir anestezik, bir de anestezik madde var galiba.
Tamam. Eyvah eyvah. Dur yavrum dur. İçim çıktı zaten.
Aynen daha iyi oluyor. Tamam. Abi işte.
Aman Gökhan iyi.
Yok yok, ben kasıyorum abi bunu ya. Kaydı.
Tuttu galiba.
Az kaldı, az kaldı.
Abi senin şeyi de burada.
Efendim?
Köpek kordon mu diyorsun?
Abi senin kesesi mi o?
Aynen öyle.
Esas hapsi şimdi akıyor.
Tam kordonun oradan kaplamış bir de. Yani göbek kordonu apsesi işte bu. Omfolit denen şey bu. Apse Buradan şimdi. Tam da kordonun orada. Kordonun tam şeyinde. Tam olmayacak yerde olmuş. Orası gidecek zaten.
Tamam.
Şimdi buna batık ondan şeyle bizim Anıl neredeydi, onlar temizleyelim. Şu şey olan kova.
Sen şey mi istiyorsun?
He. Onun içine de biraz şeyle bir temizleyelim.
Efendim sayın. Ya karşıda bahçedeki şey var ya, kapılar. He, iki tane orada kapalı zaten.
Bir de Anıl iğne iplik şey ayarlayıversene.
Ördeklerle beraber.
İğne ipliği nereye koyduk?
Şey, iğnemiz burada da ip de burada değil miydi?
He, beşinci kapıda.
Evet, ipten de ayarlayıver.
Evet. Yine örtersiniz
Anlamadım abi.
Şey o öbür ipten getir de şu deri ipi öyle dikelim.
kapıyı, ördeklerin kapısını, tamam.
Şeyin içinde var, oraya koydum ben.
Ha tamam.
Şu an tamamen boşalttık içini ama tam göbeğin kordonun oraya kadar gelmiş iltihap yani. Aslında zor yerde olmuş. Bu şey rezorbe olan vardı ya şey kutuda. Ha, git, ha, o, hani ondan yapalım hacı. En son deriyi dikeriz öteki. Şunu bir kapatalım.
Alabileceğim mi?
Hatta bunu da ben biraz daha küçülteyim. Bizim neşter nerede?
İşte ben de sen abi.
Şunu şuraya atalım. Biraz daha alayım ben. Bunu mecburen tamamını alamayacağız. Çünkü tam göbek kordonun orada şey ipi takıver ya.
Ne istiyorsun abi?
Aldınız mı?
Bu normalde olan bir olay şey değil yani.
Çuval al oradan. Saygın.
Normal doku değil bu. Apsenin işte o kesesi.
Valla.
Ama onun tamamını alamayacağım çünkü tam kordonla birleşik. Yani alabileceğim kısmını aldım. O değil de geçme.
Onun içine biraz daha sıkacak mısın bir şey?
Tabii tabii, onun antibiyotik. Batikonla biraz daha yıkacağım için de bir önce bir kapatayım. Bir kısmını kapatmadan olmayacak.
İşte burada en ufak bir enfeksiyon.
Ermay değil mi abi? O aşı şey, iğne geçtikçe de acı yapar.
Şu an operasyon bitti. Getir bakalım şöyle bir bu yana doğru bir baksın.
Gel bakalım gel gel.
Yan dönsün. Ha. Bak oraya bol bol şey sıkın.
Fıs fıs.
Fısfısı sıkın.
Tamam abi.
Bu kendini... Ha kızım benim. Güzel kızım. İyi güzel olmuş. Güzel bölmüşsünüz burayı Gökhan.
O iş bende abi. Fıs fıs temizlik işi bende.
Sürekli abicim bunun fısfısına, temizliğine, şeyine bakın.
Tamam.
Antibiyotiğini vuruyorsunuz.
Anca vuracağız. Adam bir narkozun etkisi geçsin dedi, damdan çıkar kadar dedi.
Ha tamam, ondan sonra bir daha fısfısını şeyini sıkarsınız güzel. O bir daha toplar size kendini.
İnşallah.